Kim olacağımıza gerçekten bizler mi karar veriyoruz? Ya da nasıl yaşayacağımıza? En basit şekilde söylemek gerekirse kullandığımız şampuanı bile bizler seçemiyoruz. Canımızın çektiği yemekleri yediğimizi zannediyor ama otuz saniye önce önümüze düşen Felek Sepeti reklamında dumanı üstünde tüten İskender'i gördüğümüzü unutup koşa koşa restoranın yolunu tutup afiyetle o reklamı midemize indiriyoruz. Hatta bir tuşla o İskender buraya gelecek diye naralar atıp ayağımıza kadar getirtebiliyoruz. Verdiğim bu örnekler birazdan söyleyeceklerim yanında o kadar masum ihtiyaçlar veya arzular ki, meselenin biraz daha özüne doğru girmeye yeltendiğimde beni bekleyen şeyler pek de masum sayılmayacak kadar tehlike arz ediyor. Bu konuyla ilintili daha önce hazırladığım podcastlerde biraz olsun bahsettiğimi anımsıyorum. Dilerseniz Spotify'da veya diğer platformlardaki Akıl Fikir Gezegeni podcast sayfasını tıklayarak dinleyebilirsiniz. İnsanın en temel özelliklerinden biri şahsına münhasır olması iken günümüzde ne yazık ki bu nevi şahsi argümanı yeterli olamamaktadır. Bugün kendi seçimlerinin sorumluluğunu alamayan, kendi istediklerini dile getiremeyip haliyle seçimler yapamayan bireylerin dünyasına evrilen bir yapının içinde yaşamaktayız. Elbette bu evrimin doğal yollarla oluştuğunu savunmuyorum. Nihayetinde öylesi bir durum zamana ve olguya bağlı bir süreç gerektirir. Fakat bizim o kadar ne zamanımız ne de o doğal süreci anlayacak kadar olgumuz var. Artık en kolay ve zahmetsiz yoldan tatmin edilmeyi bekleyen arzularla kuşatılmış durumdayız. Gelin görün, basit bir tişörtü bile alırken ikircikli davranmadan edemiyoruz. Bugün yeme içme, kılık kıyafet, kullanacağımız nesneler ve daha pek çok şeyin hepsi ama hepsi belli kişilerin yönlendirmesi sonucu gerçekleştirdiğimiz eylemler. Televizyonda neleri seyredeceğimizden, bizleri yönetmesi için kimlere oy vereceğimize kadar yönlendirilmediğimiz hiçbir alan yok neredeyse. Gündelik basit bir nasılsın sorusuna bile cevap verirken Oscar'lık bir performans göstermek zorunda hissediyoruz kendimizi. Yaşadığımız en küçük hastalıklar adeta kansere yakalanmışız gibi bir etkiye sahip bahsederken. Her birimizin çocukları en az yüz elli I Q'ya sahip birer dahi. Ebeveyn olarak yüzyılın en iyi anne ve babasıyız. O yüz elli I Q'lu çocuğa sahip olduğumuz için hem de. Her şeyde enlerin insanı olmak adına yarışıyoruz. Fakat size bir şey söylemek isterim. Maalesef henüz bu yarışı kazanan biriyle karşılaşmadım. Ne tarih kitaplarında, ne bugünkü dünyada, ne de kendi çevremde. Belki bunları söylediğim için beni eleştirecek, belki de içten içe kızacaksınız bana ama artık ne erkek ne de kadın olmak bile neredeyse bizlerin elinde değil. Zira sistemin sahipleri suyu bulandırmak için özellikle bir sonraki nesli kendileri dizayn etmeye çabalıyorlar. Neden bir sonraki nesil diyorum? Çünkü bugünün gençlerinin görevi değişimi gerçekleştirmek değil. Tüm bu kışkırtıcı yönlendirmelere aşina olmak ve yarının ebeveyni olduklarında karşılarına çıkan bu farklılıklara asla şaşırmamak üzerine kurulu da ondan.
Böylesi bir değişim için izlediğimiz dizilere, içeriklere, kullanılan temalara, resimlere, dile bakmanız yeterli. Neredeyse interaktif bir şekilde dahil olduğumuz tüm bu progresif programlar, yarının dünyasını planlamak için atılmış adımlar. Yahu amma komplo teorisini çıktın sen de diyebilirsiniz bana. Lakin durup bir düşünün isterim. Sabah kuşağında yayınlanan programları, içeriklerini, Netflix ve benzeri platformlarda yayınlanan film ve dizileri, reklamlarda dönen yirmi beşinci kare hilelerini, hatta henüz beş altı yaş grubuna hitap eden ve çocuklarımızın erken yaşta henüz aklının bile ermediği konulara girip çıkan çizgi filmleri bir düşünün isterseniz. Podcast'in başında şampuanımızı bile kendi hür irademizle seçemediğimizden bahsetmiştim. Şimdi bu yayınlara sürekli maruz kalan çocukların yarın sadece şampuan konusunda böyle düşüneceğini zannetmeyin sakın. İşin en tuhaf kısmı da ne biliyor musunuz? Tüm bu kurgularla bezeli yayımlanan sahneleri en medeni hallerimizle izliyor, dinliyor, görüyor ve her geçen günle birlikte hepsine biraz daha aşina oluyoruz. Artık kanımızı donduran, ayıp dediğimiz veya sapkınca olması gereken olaylara şaşırma katsayımız değişti. Halbuki büyük bir çığ sadece bir kar tanesinde, şiddetli bir fırtına küçücük bir kelebeğin kanadında saklı değil midir? Umarım tüm bu olumsuz aşina duygularla bir sonraki nesil hiç karşılaşmaz ve her daim hayret duygularını korurlar. Hayret eden şaşırır, şaşıran sorgular, sorgulayan düşünür, düşünen er geç doğruyu bulur. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.